Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımı takip edip videoyu beğenirseniz bu tarz içerikler için bana destek olmuş olursunuz. Geçelim videomuza. Kafasını 120 derece döndürebildiği için Baykuş Adam olarak anılan Martin Laurello'nun garip hikayesi sizleri adını duyduğunuzda boynunuzu çevirip bakmanızı sağlayacak bir isimle tanıştırıyoruz. Martin Laurello. Başını 120 derece döndürme özelliğiyle dünyaya adını duyuran bu kişi, bu özelliğini bir sahne performansına çevirerek zamanında insanları kendine hayran bıraktı. Martin Laurello, 1886 yılında Almanya'da dünyaya geldi. Küçük yaşlarda fark edilen başını döndürebilme yeteneği, onun olağanüstü bir özelliği olarak biliniyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu adamın boynu bir dönme dolabı aratmıyor. Dünyaya